Bıraktığınız an buradayız.
Videolama yapma.
Bıraktığınız an buradayız.
Ben seninle kadar
Lütfen,
Tamam.
ben çekerim.
lütfen arkadaş.
Tamam. Arkadaşlar.
Alır mısın şunu ya? Ben söyledim biraz önce daha.
Arkadaşlar. Siz herhangi hayır bırakın kimseyi.
Çekemezsin ya. Çekemezsin. Neyin yöneticisiysen o.
Çeker, çeker. Çeker.
Çekemezsin.
Çeker, çeker, çeker.
Çekemezsin. El koyuyor.
Çeker.
Çekemezsin dedim çekemezsin arkadaşım ya.
Çeker. Suç işliyor.
Ben sendika yöneticisiyim kardeşim.
Jandarma suç işliyor.
Ya çekemezsin.
Çeker. Çeker. Jandarma suç işliyor. Bizi çeker.
Ya bak beni beni çileden çıkarmayın arkadaşlar bak.
Hayır. Hayır şirket şirket.
Şu an görevimi yaptırmıyorsun bana.
Ben sendika
Hayır hayır.
Şu an suç işliyorsun.
Hayır hayır sen suçlusun.
sendika yöneticisiyim.
Şu an suç işliyorsun bak.
Hayır ben göre, ben görevini yaptırıyorum. Sen kanunun üstüne çıkıp çekimi engellemeye çalışıyorsun.
Ben sendika yöneticisiyim komutanım.
Sendikal görevi.
Ya.
Sendikal görevi engelliyorsun.
Ya şaka mısın?
Şakayım abi.
O arkadaşlar
Ya yap,
Şakayım.
o da
Şakayım gerçeğim.
yapma ya.
bak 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 kameraya.
Şakayım.
Sen şu an,
Komutanım.
Gerçeğim.
sen şu an suç işlemiyorsun ben suç
Bakın bakın komutanım. Kameraya bakın.
Hayır suç işlemiyorum.
işliyorum. Komutanım.
Bak kameraya bak kameraya.
Kamera seni çekiyor.
Bak kameraya bak.
Aa orada var orada.
Çeksin.
Alo. Ama çeksin değil mi?
İzin verdim çeksin.
Serkan Bey açısından sorun yok.
Çekemezsin.
Hayır hayır hayır.
İzin vermiyorum çekemezsin.
Hayır. Hayır. Hayır yatın. Oturun. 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 Kamera çekimi serbest.
Telefon alabilir miyim komutanım?
Telefonları geri verin.
Çekemezsin.
Telefonlarımı verir misiniz komutanım?
Telefonları geri vereceksiniz. Şu an siz, siz
Karakolda vereceğim.
Hayır komutanım.
Polyak şirketi,
Karakola gel vereceğim.
Hayır komutanım.
Kalk.
Polyak şirketi.
Kalk
Telefonumu verir misiniz komutanım?
Komutan
karakola gel.
Hayır.
Bey, hayır.
Kalk karakola gel.
Asla gelmiyorum ben.
Karakola siz taşırsınız.
Kalk.
Taşırsınız.
Kalk gel karakolda vereceğim.
Biz biz direnmeyeceğiz, mukavemet etmeyeceğiz.
Gel.
Siz bizi taşırsınız.
Arkadaşlar şu yaptığınız kanunsuz.
Ha, hayır kanunlu. Kanunsuz olan, kanunsuz olan.
Ya yol kapatıyorsun ya.